Wait for days, so we out living life in the night.
Pray to God, man, I hope I don't die.
Here I, ready or not, not, ready or not, not, ready or not.
Akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın.
Minecraft ama yerden binlerce kat yüksekteyim. Evet, amacımız elmas bulmak. Önce şu karşıya geçip eve bakacağım ne var diye. Oo, burada bayağı güzel şeyler var. Evet, şimdi karşıya geçeceğim. Bu arada köylü sesleri geliyor. Ve karşıdayım. Kapıda shop yazıyor. Oha. İçeride tüccarlar var ve bir şeyler satıyorlar. Bu abimiz ekmek satıyor. Bu tas satıyor. Bu. Oha, elmas. Elması bulduk. Böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma.
Daha güzel orijinal bir şey olur mu ya Recep'im, hele baksana. Tam kutu gibi üstüne oturdu kardeş.
Abi bence bu olmamış ya.
Lan neresi olmamış Kofik? Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayeni benim.
Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik! Kofik! Bu işin duayeni bu adam. Metin abi yürü dışarı.
Giyindi sünepeye bak hele. Giydi elbiseye bak, şunun tipine.
Burada ne görüyorsun?
Anam hocam lütfen onu benden uzak tut. Hocam kaldıracağım onu. Kaldıracağım onu. Anam hocam. Hocam çok kötü şeyler görüyorum orada. Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam. Levye hocam. Adamın şakak kemiğinden girmiş hocam.
Abone olmayanları Serdar öpsün.
شعب السوري بالساحات بثلاث كلمات الله وسوريا وبشار كنيسة وجامع متحدين. شعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات الله وسوريا وبشار كنيسة وجامع.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto le caso in campo. Eh?
La como la vesta, nigga talking crazy.